Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Japonya, Yeni Zelanda ve İngiltere, Pasifik ada ülkeleriyle ekonomik ve diplomatik ilişkileri güçlendirmek amacıyla gayri resmi bir grup kurdu. Mavi Pasifik Partnerliği olarak adlandırılan grup, Pasifik bölgeselciliğini kuvvetlendirmeye ve Pasifik'te yer alan adalarda dünyanın geri kalanı arasındaki ekonomik bağları güçlendirmeye odaklanacak. Beşli grubun kurulması, Çin'in yabancı yatırıma ihtiyaç duyan Pasifik ada ülkeleriyle ekonomik, askeri ve polisiye alanlarda ilişkilerini güçlendirmeye çalıştığı bir sürece denk geliyor. Uygur Hareketi İcra Direktörü Ruşen Abbas, Doğu Türkistan'da yaşananlar hakkında açıklamalarda bulundu. Almanya'nın önde gelen gazetelerinden biri olan Welt gazetesinin Almanya'nın tarihin doğru tarafında olma şansı hala var başlıklı röportajda Uygur Hareketi İcra Direktörü Abbas, Berlin Morning Post ve Sunday Times gazetelerinin editörü Daniel Frederick'in sorularını yanıtladı. Ruşen Abbas, Doğu Türkistan'da yaşanan Çin zulmüne tepki göstererek tıp doktoru olan ablam Gülşen Abbas'ı iki bin on sekizde yirmi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Uygurları toptan soykırımla yok etmek isteyen Çin'in yanında yer alan herkes Çin'in suç ortağıdır. yirmi birinci yüzyılda insanlık için en ağır ve en büyük facia Çin'in Doğu Türkistan'daki Çin tipi toplama kampları zulmüyle etnik soykırım cinayetleridir diye konuştu. Rus Parlamentosu Savunma Komitesi üyesi General Andrei Gurulyov, Rusya'ya uygulanan ambargolar ve en son Kaliningrad kriziyle ilgili yaptığı açıklamada NATO ile muhtemel savaşta vurulacak ilk yer Londra olacak dedi. A B D Yüksek Mahkemesi iki günde iki emsal niteliğinde karar alarak A B D'nin onlarca yıl ilerleme kaydedilen konulardaki iki önemli yasal kararı tersine çevirdi. Yüksek Mahkeme önce Perşembe günü New York eyaletinin bin dokuz yüz on birde yürürlüğe giren gizli silah taşımayla edinmeye kısıtlama getiren yasasını anayasaya aykırı buldu. Ardından dün bin dokuz yüz yetmiş üçte kürtajın anayasal hak olduğuna hükmeden mahkeme kararını tersine çevirerek kürtajın anayasal hak olmadığına hükmetti. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye'nin üyeliğinde kurulan Uluslararası Türk Akademisine gözlemci statüsüyle Özbekistan'da dahil oldu. Merkezi Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da bulunan Uluslararası Türk Akademisi'nin binası önünde Özbekistan bayrağını göndere çekme töreni düzenlendi. Almanya'da küresel gıda güvenliğine yönelik çoklu zorluklara yanıt adıyla düzenlenen Bakanlar Konferansı'na video mesaj gönderen Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, eşi görülmemiş bir küresel açlık kriziyle karşı karşıyayız. Ukrayna'daki savaş, yıllardır ortaya çıkan iklimin bozulması, Covid on dokuz salgını gibi sorunları daha da karmaşık hale getirdi, dedi.
Norveç'te bir gece kulübüne düzenlenen silahlı saldırıda iki kişi hayatını kaybetti, yirmi bir kişi de yaralandı. Norveç makamları olayın terör eylemi olduğunu açıkladı. Ulusal terör alarm seviyesi de en üst düzey olan beşe çıkarıldı.